Enstitümüz tarafından bugüne kadar 10 tanesi kışlık, 2 tanesi yazlık olmak üzere toplam 12 tane arpa çeşidi tescil ettirilmiş ve çiftçimizin hizmetine sunulmuştur. Son 2 yılda, yani 2019 ve 2020 yıllarında tescil edilen 2 tane arpa çeşidimiz hakkında sizlere bilgi vermeye çalışacağım. Bunlardan birincisi Sabri Bey çeşidi 2019 yılında melezleme ıslah yöntemiyle tescil ettirildi. Bu çeşidimizin morfolojik özelliklerine baktığımız zaman çeşit iki sıralı ve kılçıklı, kavuz rengi beyaz olup bitki boyu 80 ila 100 cm kadar boylanabilen, yani orta uzun olarak ifade edebileceğimiz bir boya sahip. Gene kışlık olarak ekilmesini tavsiye ediyoruz. Yatmaya dayanıklı, kardeşlenme kapasitesi yüksek ve olgunlaşması da eş zamanlı. Başaklama zamanı olarak da orta erkenci bir çeşittir. Gene Sabri Bey çeşidinin maltlık olarak tescil edildi. En büyük özelliği, öne çıkan özelliği diğer çeşitlere göre verim kapasitesinin yüksek olması, aynı zamanda kardeşlenme kapasitesinin yüksek olması ve arpada büyük sorun olan yatmaya karşı dayanıklı olmasıdır. Yetiştirme tekniği olarak çeşidimizin Ekim'in ilk haftalarında, ilk yarısında 1 ila 15 Ekim tarihleri arasında ekilmesini öneriyoruz. Ekim derinliği olarak da 4-5 santim ekim derinliği uygundur. Gene dekar atılacak tohum miktarı olarak da kardeşlenme kapasitesi yüksek olduğu için 18-20 kilogram civarında tohum kullanılması tavsiyemizdir. Gübreleme olarak da mutlaka çiftçilerimizin toprak analizleri yaptırarak bu sonuçlara göre maltlık olduğu için maltlık oranlarında gübrelemelerini öneririz. Hangi bölgelere ekilebilir? Orta Anadolu ve geçit bölgelerinin yarı taban ve kıraç arazilerine ekilebilir. Gene bu bölgeleri temsil eden Eskişehir, Kütahya, Uşak, Afyon, Konya, Ankara gibi lokasyonlarda ve Sivas lokasyonlarında bunların çeşidimizin sonuçları değerlendirildi. Verim potansiyeli yaklaşık 450-500 kilogram arası ve kötü şartlarda da ortalama verimi yakalayan bir çeşit. Diğer bir çeşidimiz ise Yüksel çeşidi. Sabri Bey'den farklı olarak Sabri Bey maltlıkken Yüksel çeşidi yemlik bir çeşit. Bu çeşidimiz de 2020 yılında, yani bu sene Mayıs ayında tescil edildi. Gene melezleme ıslah yöntemi kullanıldı. İki sıralı kılçıklı, kavuz rengi beyaz çeşidimizin. Gelişme tabiatı kışlık, gene kardeşlenme kapasitesinin yüksek olması ve olgunlaşma zamanında Eş zamanlı olması çeşidi öne çıkarmakta. Gene başaklanma zamanında orta erkenci olarak tescillendi. Gene yetiştirme tekniklerine baktığımızda ekim zamanı 1 ila 15 Ekim tarihleri arasında tavsiye edilmekte. Ekim derinliği olarak 4-5 santim ve kullanılacak tohum miktarı da dekara 18-20 kilogram olarak uygulanması gerekir. Gene yemlik olarak tescil olduğunu vurguladıktan sonra nerelere ekilebilir? Gene bölgemizde, yani Orta Anadolu ve Batı Geçit bölgesinde denendiği için ve aynı zamanda Tohumluk Tescil Sertifikasyon Merkezi Müdürlüğü'nde birçok lokasyonda değerlendirildi. Tüm bu sonuçlar, verim sonuçlarına baktığımızda 450-500 kilogram ve iyi yıllarda bunun daha da üzerine çıkan 525 kilograma çıkan ortalama verimle Orta Anadolu'nun kuru şartlarında ekilmesini tavsiye ediyoruz.
2020 yılında Serin İklim Tahılları birimimizce tescil edilen 3 tane buğday çeşitimizden ben bahsedeceğim. İlk olarak Levent makarnalık buğday çeşitimiz. Makarnalık sanayi için geliştirdiğimiz bir çeşitimiz. Tane özellikleri olarak %100 camsı, açık sarı tane renginde ve makarnalık sanayinde kullanıma uygun bir çeşidimiz. İstikrarlı bir verimi var kuru şartlarda. Yaklaşık 2 yıllık deneme sonuçlarına göre 450-500 kilogram bölü dekar tane verimi var. Ama iyi şartlarda iyi verim verme potansiyeli de yüksek. Bu çeşidimizin özellikle kuru taban arazilerde ekilmesini tavsiye ediyoruz. Orta Anadolu ve geçit bölgelerinde kışlık buğday yetiştirilebilen bütün alanlarda ekilmesi uygundur. Çeşitimiz bölgemizdeki hastalıklara dayanıklı. Makarnalık kalitesi olarak önemli olan B değeri açısından yüksek bir değeri bulunmakta ve %100 camsılığı bulunmakta. Makarnalık kalitesi çok iyi olan bir çeşidimiz. İkinci çeşidimiz Aksungur çeşidimiz. Beyaz sert tane yapısında olan çeşidimiz. Ekmeklik kalitesi çok yüksek. Özellikle proteini ve enerji değeri ekmeklikte kullanılırken önemli olan kriterlerden bunlar çok yüksek. Ortalama verimi yine 2 yıllık sonuçlara göre 450-500 kilogram bölü dekar civarında olan bir çeşidimiz. Yine bu çeşidimiz de iyi şartlarda verimini yükseltebilme potansiyeline sahip bir çeşidimiz. Orta Anadolu'nun Batı geçit bölgesi ve kışlık buğday yetiştirilen alanlarda tavsiye edebileceğimiz bir çeşidimiz. Özellikle bölgemizde yine bulunan sarı pas hastalığına dayanıklı, özellikle Alpu, Çifteler civarında bulunan toprak kaynaklı buğday mozaik virüsüne de dayanıklı bir çeşidimiz. Ekmeklik kalitesi çok iyi olan bir çeşidimiz Aksungur çeşidimizde. Beyhan çeşidimiz kırmızı yumuşak taneli. Bisküvi sanayinde kullanımına uygun özellikle bu çeşidimiz proteini yüksek fakat enerji değeri düşük olarak bisküvilik kullanıma uygun bir çeşidimiz. 400-450 kilogram bölü dekar civarında bir ortalama verim var. 6 farklı bölgede 2 yıl yapılan denemeler sonucunda bunu da Orta Anadolu Batı geçit bölgesine kışlık buğday ekilebilen alanlarda kuru şartlarda tavsiye ediyoruz. Özellikle yine sarı pasa dayanıklı bir çeşidimiz hastalık olarak başta da dediğim gibi bisküvilik kullanıma uygun bir çeşidimiz. Teşekkür ediyorum.